Evzu billahi min racim. Bismillahirrahmanirrahim. El hakümü tekasür. Hatta zürtümül mekabir. Kelle sefet alemun. Sümme kelle sefet alemun. Kelle alev ilmel yakin. Le terabun cehim. Sümme le terabun aynel yakin. Sümme le tüs ellünne yevme izini aninne imim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri leyletul kadri hayrun min şehri tenezzelül melaiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim selamun hiye hatta matle ili fecrim bismillahirrahmanirrahim izza cae nasrullahi veli feth ve raiten nase yeduhulune fi dinillahi effacem Fesebbi bihamni rabbike ve stafiri innehu kâne tevvâbâ. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, allahu samed, lem yelid ve lem yulid, ve lem yekullahu küfüven ehad. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfi ya ve erham ya bi hürmetiyle. Fatiha